Bunun cezası nedir? Abdullah döndü, yanında döndü, dedi ki birinci olarak ona had vurular, ikinci olarak onun eli kesilmiş olar. Tam bu cevabı verdi, İmam Cevad döndü dedi amca, bilmediğin şeyleri nasıl yanıtlıyorsan, bilmediğin şeylere nasıl karışırsan, bu öyle değil. Döndü dedi ki İmam Cevad da Peygamber oğlu, babam öyle deyirdi. İmam döndü buyurdu ki haşa, babam öyle demedi. Peki babam ne deyirdi? İmam orada yanıt. İmamın verdiği yanıt budur. Yani belli olar ki İmam Rıza'nın huzurunda konuşulan meseleyi o anlamıyordu. İmam buyurdu ki geldi babama sordular, dediler bir şahsıydı, hırsız idi. Ölülerin mezarına artık gidirdi ve kefenleri soyuldu. Bu hırsız geldi, bir Müslüman hanım idi. Onun kefenini soyan kefenle beraber nefsine yenik düştü. Bunun suçu ne? Bu suçun cezası ne? İmam orada buyurdu ki, İmam selamullah, İbrahim gitme, gel otur. Yanında sen de otur. Ayıp olur. Çok ayıp olur, bir daha böyle iş yapma. İmam orada buyurdu ki, babamdan bu soru soruldu. Babam da orada dedi ki, bu insan hırsızıydı. Hırsızlığı için parmakları kesilsin bir, iki, zinanın da cezası neyse uygulansın. Çünkü bu hükmün ölüsü dirisi yoktur. Babam böyle demiş. Öyle ki bir imam bu cevabı verdi, herkes sanki kendi içinde bir rahatladı ki, ha demek bu bilgi sahibiydi, bu akıl sahibiydi, bu yetenek sahibiydi. İsteyen sözü buraya getirir. İmam bu cevabı verdiği zaman 9 yaşındaydı. Ne oldu? O gelen heyetler kaç gün Medine'de kalmışlar, kaç günün içerisinde tarih net yazır. İmam Cevad'dan 9 yaşında 30 bin mesele sordular. İmam tıkanmadan, dayanmadan, kalmadan 30 bin meselenin tümünü yapmış. Kaç yaşında? 9 yaşında. 9 yaşında. Odur ki əslən imamət xanəsi, imamət müəssisəsi doğrudan farklıdır. Odur ki, doğrudan çocuklarımıza, evlatlarımıza imamları tanıtalım.
Bu imamət xanədanını tanıdaq, bu xanədanda nə olub bitənləri bilək və bilək ki, kəmalın yolu da ilimdir, bunları izləməkdir. Bu noktada İmam Cavad Səlamullah əleyhdən bir hədis oxuyacağam. Dünyada da böylədir. Belirli bir mevki sahibi olmaq, söz sahibi olmanın yolu bilgi. İnsan gerek bilgili olar, akıllı olar, aklıyla bilgisini güzel değerlendiren ta belirli insana ve insanlara hizmetler olmuş olan herkes için belədir. Kaldı ki ahiret içinde de düşünsen belədir, dünya içinde düşünsen böyledir. Budur ki Hazreti İmam Cevad Selamullah aleyhi şöyle beyan vardı. İmam buyurur: Ərbə xısalin tuinul mər ələl əməl əs-sihhətu vəl-ğina vəl-elm və tevfiq. Başarının, kemalın diyor dört tane ayağını diyeyim, dört sebebi var. Biri sağlık. O zaman gerek sağlığımıza dikkat edelim. Çoluk çocuğumuzu sağlığına önem verelim. Əsas sağlığımızı önemseyelim. Dünyamız için de öyledir, ahiretimiz için de. Sağlığı olanlar gelir oturur da burada. Bu adam ki evinden kalkıp gelen gözü kalır yoldaki keş ben de gideyim camiye, bir oturayım Ehl-i Beyt'in dersine, Cuma'da, bir Muharrem'de, bir Ramazan'da hep öyledir. Sağlığı olan olmayan gelen. Bir, sağlık, başarıya. İki, gına yani varlık. Çalışın ki sizi bir noktaya götürme noktasında varınız olsun. Yani belə değil ki adını koyar, para nedir canım, parayı atın çöpe. Bu yanlış bir cümle. Əslində din elə bir şey demeyin. Din değil paraya tapmayın. Bakın değişiklikler. Din değil paraya əsir olmayın, mahkum olmayın. Veya din değil kazanmayın, vermeyin. Öyle bir şey yok. Onun için hatta en çok bizim zikrettiğimiz şahsiyetlerden biri Hazreti Selman'dır. Adamın biri geldi gördü ki ya Hazreti Selman'ın evinde gelecek içecek, orada bizim yaptığımız için orada pirinç dergisi bir tarafta, mercimek bir tarafta. Dedi Selman, ben deyirlər sen çok zahid adamsan, dünyayı terk edersen. Hazreti Selman dedi, abi ben namaza duranda bu karnıma niye düşünürüm ki ne? Din bana dedi, ben gerek geçimimi de təmin edəm, aklım orada kalmayan namazda. Allah'ın huzuruna duranda bilim ki buradan gelende karnımı doyuracak bir şeyim Var yine biz bəşərik də, biz ona da ihtiyacımız var. Budur ki, vəl-ğina, ikinci bu, üç, vəl-ilm və bilgi. İstəyərsən kəmalı olsun, bir şeyə gələsən, illa bilgi, bilgi, bilgi. Dörd, bunların yanında bir şey də çox önəmlidir. Nədir? Və tövfiq. Allah'ın da gerek lütfu olur. Bazen adamın sağlığı da var, varı da var, bilgisi de var ama bazen hiçbir başarısı yok. Hiçbir değeri yoktur, hiçbir hizmet yoktur, hiçbir kemalı yoktur. Onun için insan yine Allah'tan da isteyen ki bunlarla beraber ilahi tevfik. Tevfik yani Allah'ın insana başarı vermesi, elinden tutması, yol göstermesi, yardımcı olması. Dikkat buyurursunuz. Ve tevfik, ilahi tevfik, ilahi lütuf, ilahi destek, ilahi yardım. Budur ki, İmam buyuruyor ki bir genç, İmam Cevad'ın sözüdür selamullahi aleyh. Bak bu hususlara da diyor dikkat etmelidir. Bu hususlara dikkat etmelidir ve ona göre çalışmalıdır, ona göre yapmalıdır, ona göre devam etmelidir. Budur ki baktığımız zaman İnsan doğrudan hayatında her fikirde ikimiz, ha bekleyiklerimizi sanki niyetlerimizi yaşın farklı şeylerine götürmek istiyor. İşte bu zaman bunu yapsak, bu zaman hele o yaşa gelsek. Yok! İmam Cevad örnekti. Herkesi hayran bırakmış idi. Hatta şöyle diyeyim, evet birçok sebep var. O zaman ki İmam Cevad'ı selamullahi aleyh Me'mun çağırdı getirdi Bağdat'a, İmam 9 yaşındaydı. İmama bu teklif etti ki istiyorum sen benim damadım olasan. Benim damadım olasan dediği zaman devlet erkanı karşı çıktı. Ama onun hem şeytanın düşünceleri var, o kendi yerinde bu taraftan imamdaki kemalları gördü. Dediler ki sen halife olarak, reis olarak, bilmem sultan olarak bir uşağın peşine düşüp işte kızını buna vermek, bu makam yok dedi, ondaki kemalları siz göremezsiniz. O gerçekten Me'mun bunu görürdü. İmamdaki o değerleri açık açık Me'mun görürdü. Ve odur ki kızı Ümmül Fəzli İmam Cevad Selamullah aleyh'e verdiği zaman özü dedi ki akdini oku. İmam akdini okudu, nikahını okudu. Hala meclisinde kaç defa toplantı falan olur, onlara girmeyeceğim ki sözü uzatmayacağım. Allah'ın lütfuyla dediğim yani Allah'ın lütfu, haşa Allah'a sığınır. Ümmü Fəzli'den İmam Cevad'ın çocuğu olmadı. Ayşe anamızdan da, Həfəsə anamızdan da Peygamberin çocuğu olmuyor.
Bakın bazıları doğrudur gelirdi. Ama Kur'an şöyle bir şey diyor. Diyor ki temiz toprak devamlı mahsulunu verer. Bu Kur'an'ın sözüdür. Ama diyor çorak toprak mahsulunu mahsul vermez de tohum sersen çorak toprak bir şey vermez. Evet, biz orada kalmak istemiyoruz. Ümmü Fəzli'den imamın çocuğu olmadı. İmam bir kendisiydi. Aslında bunlar da Yahudi otursun, insan oturup düşündüğü zaman boşuna değil bunlar. Bunlar boşuna değil. Kendisiydi aldı, temiz, inançlı. Gel ki Ümmü Fəzl babasına mektup yazdı. Məmun'a bu benim üzerime ikinci bir eş getirdi. Babası da cevap yazdı ki, kızım ben seni ona vermişim diye Allah'ın kanunun önünü mü alacak? Allah'ın kanunu da var, o da alır. O ne yapırsa gene karşı çıkmayasan onun yaptığına. Çünkü İmam Cevad selamullahi aleyh bir süre Bağdat'ta kaldıktan sonra biz hacca gideceğiz, ziyarete dedi. Bağdat'tan ayrıldı, geldi Medine'ye yerleşti, tam dönmedi Bağdat'tan. Tam Məmun cehenneme helak olana kadar. Öyle ki Məmun öldü, Məmun öldükten sonra ikinci kez Mu'tesim daha İmam Cevad'ı bir an önce getirip şeyine geldi. Ki bu gelişin sebebi de buydu ki bunu öldürün, yani bunu yaşatmayın ve planı da ona göre kurdu. Ve budur ki öyle ki İmam Cevad selamullahi aleyhi getirdiler Bağdat'a, teşrifatla karşıladı, teşkilatla karşıladı. Oturdular burada istişare toplantısı yaptılar. Kim idi bu istişare toplantısında olanlar? Mu'tesim idi. Yani Məmun'un kardeşi Mu'tesim idi. Cəfər idi. Bu kimdi? Bu da Məmun'un oğlu. Ümmül Fəzlin qardaşı. Bir de Ümmül Fəzl. Üçü oturdu toplantı yaptı. Neye toplantı yaptılar? Mu'tesim de çünkü o evlilik olayından sonra bunun İmam-ı Cevad'dan rahatsız olduğunu bilirdi. Ve sözü oraya getirir, buraya getirir, bu olacak şey değil. İşte senin üzerine evlilik yapmış, bilmem ne olmuş, belki ne olacak? Yolu ki bu belli değil. Bu üçlü istişare edenler ve genel şey budur ki bu iki məlun, yəni Mu'tesim və yəni Məmunun oğlu Cəfər zəhir hazırladı, üzümə qatdı, Ümmü Fəzl ilə İmam Cəvad səlamullahi aleyhə yedirdi ki ne. Yedirdi ki ne. Ne yazık imamlarımızı, İmam Həsən də aynı durumda, İmam Həsən səlamullahi aleyhin.
Eşi, o da aynı zulmü imama yapmış, zehir onun eliyle imama verilmişti. Ve odur ki baktığımız zaman demek sözümün özü, canı 25 yaşındaydı İmam selamullah aleyh, öz eşinin eliyle zehirlendi. Öyle ki bu zehri verdi ki cümlenin sözü bitireceğim. Zehri verdikten sonra deyirlər pişman oldu. İmam öyle ki üzümü yedi, yedikten sonra başladı ağlamağa. İmam döndü dedi ki ömrümden xeyir görməyəsən. Öyle bəlalara tutulasan ki dərmanı olmasın. Doğrudan Ümmü Fəz arı yazır. Vücudunun içinde öyle bəlalara tutuldu ki, öyle dərdlərə tutuldu ki, nə qədər fiğan eylədi dərman olmadı. İmam şehadet etti. Dünya sərvətindən hər zaman yoxsul muhtac olasan. Sən məni niyə öldürürdün? Dünya sərvətini qazandı. Olmadı. Ümmü Fəz bunu da görmədi. Kardeşi Cafer de imamın duasını aldı. O da gitti içti. Sarhoş bir halde geldi, düştü bir kuyuda, öyle helak oldu işte. Yaşamadı orada. Yani belə değil, imamlara bu yolu reva görenler ömürlerinden hayır gördüler. Yok, hayır görmüyorlar. Ama biz İmam Cevad'ın o gençlik şeyinden bakın, mesela o da ki İmam Cevad'ı analım. Bütün imamları analım. Ne yazık, bunu gitgide biz burada artık her şeyde yapacağız Allah'ın izniyle. Her imamın şehadeti, her imamın viladeti. Büyük bir toplum, bunu gerek biz buna canlandırak. Filan camide tutan olur, iyi olsun gideyim oraya, onu kendi camisi. Her şehadeti, kaldı ki şehadetler ayrı bir şey. Ben böyle Cuma namazında bir şey anlattım, İmam Cevad'ın şehadetine sebep olan olaylardan biri de dedim buydu ki, Ehl-i Beyt'e yönelik yapılan cinayetleri ve şehitleri durmadan İmam gündeme geldi. İmam Cevad'ın hareketlerinden biri de buydu. Amcası Hüseyin İbni Ali, İmam Hüseyin değil, ha. Hüseyin İbni Ali Fəx şühədasının önderi, Fəx faciasının önderi. Ama burada bir cümle değil, bakın. Bu sözü merhum